Aşağıda çiçekli bir bitkide polen oluşumu şematize edilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Şemamızı incelediğimiz zaman çiçek tozları içerisinde polen ana hücresi 2N kromozomlu olduğu gösterilmiştir. Ve K olayıyla mikrospor yani N kromozomlu 4 tane hücre oluştuğu görülmektedir. Ve ardından da L olayıyla üretken çekirdekle vejetatif çekirdek aynı hücre içerisinde oluşmuş. Yani polen meydana gelirken sadece burada mitoz yani karyokinez gerçekleşmiş. Buraya da mitoz diyorum. Buraya ise mayoz olduğunu, mayoz bölünme olduğunu söylüyorum. Sitoplazma bölünmesi yani sitokinez gerçekleşmemiştir. Çünkü aynı hücre içerisinde iki çekirdekli bir yapı meydana gelmiştir. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi K olayında tetrat oluşumu gözlenir. K olayı bir mayoz bölünme olduğu için tetrat oluşumu mayozda gözlenir. Doğru diyorum. İkincisi L olayında karyokinez gerçekleşir, sitokinez gerçekleşmez. Dolayısıyla iki çekirdekli bir yapı oluştuğu için sitokinez olmamıştır. Sitokinez olsaydı sitoplazma birbirinden ayrılırdı. Karyokinez gerçekleşmiştir. Çünkü iki tane çekirdek meydana gelmiştir. Dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş olur. Üçüncü açıklamaya baktığımız zaman bir polendeki üretken ve vejetatif çekirdeklerin DNA'larındaki nükleotit dizilimleri aynıdır şeklinde. Evet doğru, çünkü mitoz gerçekleşmiştir. Dolayısıyla mitozda da kalıtsal özellikler değişmediğinden dolayı üretken ve vejetatif çekirdeklerin nükleotit dizilimleri de aynı olmuş olur. Dolayısıyla 3 açıklamada doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur.